Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Ben Berna Keklikler. Kasaya hoş geldiniz. Bu akşamki yayını sizlerle birlikte sunacağım. Umarım güzel bir hafta sonu ge- geçirdiniz. Ben şahsen Ankara'da anneannemin yanına gittim ve arkadaşlarımla görüştüm. Çünkü malum evlendiler ve çocuk sahibi oldular. Eğer aranızda da yeni anneler varsa onları da buradan analı babalı büyütsün diyorum. Allah'tan dilediğim bu. Şimdi yarışmamızla ilgili güzel hatırlatmalar yapmak istiyorum. Jokerleriniz şu andan itibaren aktif arkadaşlar. Lütfen ekrana şıkları tıklayarak e, cevap verelim ve Instagram'da et kasabilgi app e, sayfamızı takip etmeyi lütfen unutmayalım. Biliyorsunuz ki beşinci soruyla ilgili ipuçları veriyoruz. Yakında YouTube'da ve Twitter'da da aktif olacağız ki şu anda Twitter'da da hala aktifiz. Onun dışında e, çift cevap jokerinde de lütfen çift cevap verin ki sistem sizi anlasın. Sadece e, iki şıkkı işaretlemezseniz, bir tane işaretlerseniz sistem sizi otomatikman atar. Ben soruyu sorduğum andan itibaren maalesef yarışmaya katılamıyorsunuz. Eğer hazırsak bugün on bir soru var ve iki bin T L ödülümüz var arkadaşlar. Hazırsak yarışmaya hızlıca geçiyorum. Sizi şöyle bir genel hayattan, kendi hayatınızdan bir alıkoyalım ve on bir soruyu sorar, soralım diyorum. Okuyorum hazırsanız. Cümleye şimdiki aklım olsa diye başlayan bir insan hangi duyguyu hissediyordur? Yalnızlık, mahcubiyet, pişmanlık ve merak. Şimdiki aklım, aklım <laughs> olsa, aklım olsa diye başlayan bir insan hangi duyguyu hissediyordur? Görelim. Arkadaşlar tabii ki de pişmanlık doğru cevap olacaktı. iki bin üç yüz yirmi dört kişi benimle ikinci soruya devam ediyor. Biliyorsunuz ki ekstra can jokeri kullanarak benimle <laughs> devam edebilirsiniz. Siz benimle dalga geçtikçe ben daha da can diyeceğim. Neyse ki ikinci soruyu okuyorum. Megapiksel hangisini kullananların sık kullandığı bir kelimedir? Fotoğraf makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı, çamaşır makinesi. Makinesi derler normalde günlük hayatta. Orada makinesi yazıyor. Gelsin cevabımız. Cevabımız arkadaşlar tabii ki de fotoğraf makinesi. iki bin üç yüz on kişiyi buradan tebrik ediyorum. Bakalım bugünkü iki bin T L'yi kaç kişi aranızda paylaşacak? Biliyorsunuz ki dengeler değişiyor. Üçüncü soruya geçiyorum. Bir işi aheste aheste yapıyorsanız nasıl yapıyorsunuz demektir. Güzel güzel, yavaş yavaş, hızlı hızlı, kısa kısa.
Aheste aheste. Arkadaşlar, bir işe yapıyorsanız nasıl yapıyorsunuz görelim. Tabii ki de doğru cevap yavaş yavaş. <laughs> Yani güzel güzel de çok iyiymiş yalnız. Üç, dördüncü soruya geldik ki iki bin yüz doksan iki kişiyle devam ediyorum diyeceğim. yirmi iki kişi, otuz bir kişi Can Joker'ini kullanarak devam ediyor benimle ve dördüncü soruyu okuyorum. Tiyatro perdeleri genellikle hangi renk olur? Kırmızı, mavi, siyah ve beyaz. Yani çok zor bir soru bence çünkü salondan salona değişiyor genellikle. Siyahını da gördüm, kırmızısını da gördüm. Bakalım hangisiymiş? Tabii ki doğru cevap kırmızıydı. bin dokuz yüz altmış aman yedi e, kişi benimle devam ediyor. Ya ben bu bin dokuz yüzleri gördüğüm zaman bir yıl gibi hissediyorum. Bir an böyle kafam nevrim dönüyor. Neyse ki kırmızı arkadaşlar, ki ben şahsen siyah da görmüştüm. seksen kişi Can Joker'ini kullanarak ki dağıldık. yüz elli sekiz siyah demişti. Bak karışanlar da olmuş ama seksen bir kişi Can Joker'ini kullanarak benimle ipucu sorusuna gelmiş durumda. Arkadaşlar biliyorsunuz onu Instagram sayfamızda yüklemiştik. Et kasabilgi yap. Ee, tekrar ekranda gördüyseniz şu anda ben görmüyorum. Hazırsanız soruyu okuyorum. Geri geri uçabilen tek kuş hangisidir? Kartal, sinek kuşu, anka kuşu, güvercin. Geri geri uçabilen tek kuş hangisidir? Alalım cevabımızı. Burada da biraz dağıldık. Sinek kuşu e, doğru cevaptı arkadaşlar. bin sekiz yüz elli iki kişi benimle devam ediyor. yüz yirmi beş kişi anka kuşu demiş. Orada da haklısınız yani. Anka kuşu da benim de kafam karışabilirdi. Bilmediğimiz bir şey çünkü. Yalnız soruyu okurken şöyle bir kınak yaptı. Şuram öyle bir acıdı ki anlatamam yani. O yüzden şu an böyle şey gibi kesildim. Kusura bakmayın. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Aa, bunu kesin bilirsiniz. Çizgi dizi Tom and Jerry'deki kedi Tom ne renktir? Siyah, gri, yeşil, sarı. Yeşil değil, sarı değil, siyah da değil. Alalım cevabımızı. Gri doğru cevaptı. bin altı yüz doksan dört kişiyi buradan tebrik ediyorum. Bak ben de demin çünkü e, hani bir soru sordunuz bana oradan. Ben de siyah diye düşündüm. yüz elli üç kişi de siyah demiş. yüz elli üç kişi demek ki soruda da aynı cevabı verdiniz. Bir grup musunuz bilemedim şu an ama dağılmayalım. seksen altı kişi Can Joker'ini kullanarak benimle yedinci soruya devam ediyor ve şu anda bakalım yedinci soru ne? Yani ipucu veremeyeceğim. Okuyalım çünkü değişik bir soru. Yakuza savaşçıları hangi ülkenin efsanelerinden biridir? Çin, Hindistan, Japonya, Kuzey Kore.
Yakuza <laughs> savaşçıları hangi ülkenin efsanelerinden biridir görelim. Cevabımız Japonya tabii ki de bin beş yüz on yedi kişi benimle devam ediyor. Oh, iki yüz elli kişi şu anda Çin demiş. Aa, haklısınız yani benim de orada kafam karışırdı ama yetmiş bir kişi ekstra, yetmiş iki kişi ekstra can jokerini kullanarak ki bayağı yarı yarıya ve çift cevap jokerini de kullanan arkadaşlar olmuş görüyorum şu anda. Sekizinci soruya devam ediyoruz. Şimdi, aa, tamam, üniversiteli arkadaşlarımıza gelsin bu soru. Okuyorum. Üniversitelerdeki dönem sonu sınavlarına ne ad verilir? Final, kanaat, vize, tez. Arkadaşlar, bunu kesin bilirsiniz yani. Çift cevap. Evet, alalım cevabımızı. Final doğruydu. bin dört yüz yetmiş dört kişi benimle devam ediyor. Dokuzuncu soruya vize <laughs> diyor. Vize dediniz arkadaşlar, yüz kişi. <coughs> Güleyim derken şu anda bildiğiniz boğuluyordum. Vize doğru cevap değil, no. Dokuzuncu soru biraz uzun bir soru arkadaşlar. Hazırsanız dokuzuncu soruyu okuyorum. Atılan zarlara göre ilerledikçe orman canlılarının çıktığı masaüstü oyununu anlatan fantastik filmin adı nedir? Matrix, Avatar, Jumanji, Harry Potter. Harry Potter tabii ki de. İsmi çok değişik. Tabii ki de görelim cevabımız arkadaşlar. Jumanji. Doğru cevaptı. bin üç yüz doksan yedi kişi benimle onuncu soruya devam ediyor. Onları buradan tebrik ediyorum. Harry Potter tabii ki de değil. Ama onuncu soruya şöyle bir baktığım zaman yani kıtalarımız yine. Değişik bir soru. Bilmiyorum daha evvel duydunuz mu? Ben duymadım ki okuyorum hazırsanız. Namib Çölü hangi kıtada yer almaktadır? Asya, Amerika, Latin Amerika, Güney Afrika. Namib. Namib Çölü. Namib. <laughs> Çok zor. Cevabı görelim. Oh, cevabımız Güney Afrika ve ilk defa böyle bir sayı görüyorum. Latin Amerika diyen arkadaşlarımız üç yüz altmış beş kişi. Bakalım kaç kişi ekstra can jokerini kullanarak benimle on birinci soruya devam ediyor. Oley be! iki yüz altmış iki kişi devam ediyor. Galatasaray ka-, şey yaptı bu arada değil mi? Kazandı. Bu arada eğer aramızda Galatasaraylı arkadaşlarımız varsa onları da buradan tebrik ederim. Onu da söylemeyi unuttum bak, görüyorsunuz değil mi? Final sorusuna geldik arkadaşlar. Son sorumuz, bakalım kaç kişi iki bin T L'yi bugün kazanacak? Ben şahsen çok merak ediyorum. Ve, e, soru normal orta uzunlukta bir soru. Bakalım neymiş?
Ha, şekiller, mekiller işte vesaire falan. Ne şekil yapıyorsun <laughs> ben diyorum. Yok şaka. Tamam, on birinci soru. Hazırsanız, bir an bağırdım yankılandı neyse. Hazırsan okuyorum. Dereceyi belirtmek için sayıların sağ üstüne hangi şekil eklenir? Yıldız, yuvarlak, üçgen ve artı. Yıldız değil. <laughs> Arkadaşlar kesinlikle ne olur yıldız basmayın. Evet bakalım. Cevabımız yuvarlak arkadaşlar. bin otuz beş kişi iki bin T L'yi kendi aralarında e, paylaşarak kazanmış oldu. Onları buradan tebrik ediyorum. Sizleri çok seviyoruz. Yarınki yayında tekrardan görüşeceğiz. iki üç hafta sonra gerçekten çok son düzlükte devam ediyoruz ve hızlanacağız. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Birbirinize saygısızlık yapmayın. Küfür vesaire tarz şeyler olduğu zaman engellenirsiniz. Hatta yalan yanlış haberler yayarsanız davamız olur. Haberiniz olsun. Benden size söylemesi. Kendinize çok iyi bakın. Türkiye'nin en bonkör ve en büyük yarışmasından size sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere.